Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Yepyeni bir yılda yepyeni bir video ile yine beraberiz ve bu videomuzda Warcraft evrenine ufaktan bir giriş yapıyoruz. Orklar, troller, elfler ve daha bir sürü konseptle muazzam bir evrene giriş yapmış olmak gerçekten çok mutlu etti beni. Benim bilgisayar ekranında gördüğüm ilk oyun Warcraft iki idi. bin dokuz yüz doksan beş kışında bir sabah Zafer dayımı Warcraft iki oynarken görmüştüm. Oyun gözüme öyle güzel görünmüştü ki bütün gün onu düşünmüştüm. Net bir şekilde hatırlıyorum bunu, öyle söyleyeyim. Sonra da zaten Warcraft üç, Frozen Throne derken adamlar efsane bir evren yaratmış oldu. Normalde oylamaya bırakıp öyle devam edecektim bu videolara. Ancak kanalda Mortal Kombat'la alakalı bir tane video zaten vardı. Warcraft'tan da bir video yapayım. Duruma göre yine devam ederiz hangisini yaparız diye oylamaya. Şimdi bu evren de çok kapsamlı bir evren. Hani nereden başlarsan başlayayım illa merak edilen farklı isimler olacaktır. Mesela direkt Kael'thas Sunstrider, Gul'dan, Sylvanas Windrunner ya da Illidan Stormrage gibi karakterleri anlatsam perişan oluruz. Mesela Sunstrider için Anasterian Sunstrider'ın tek oğlu ve Quel'Thalas'ın kralı diyeceğim. Quel'Thalas neresi olacak bu defa? Quel'Thalas Blood Elf'lerin bulunduğu krallık diyeceğim. Blood Elf nedir diye devam edeceğiz. Blood Elf'ler High Elf'lerin yeni ismi falan diye ardı arkası kesilmeyecek. Hani sürekli yeni bir şey eklemek zorunda kalmış olacaktım. Hani tek bir ismi anlatıp geçemeyecektim, öyle söyleyeyim. Irkların nasıl ortaya çıktığını açıklayarak evrene giriş yaparsak bu ardı arkası kesilmeyen isimlerin sayısını minimuma indiririm diye düşündüm. İlk olarak da bu videolarda orkların ortaya çıkış videosunu yapmaya karar verdim. Tabii ki yine farklı isimler olacaktır, hani hiç olmayacak demiyorum, o ayrı. Ancak bu isimler diğerlerindekinden farklı olarak bir sonu olacak yani, öyle düşünüyorum en azından. Yavaş yavaş diğer videolara da gireceğim, onu da söylemiş olayım, hani hiç yapmayacağım değil. Bu arada The North'tan da bir süper teşekkür gelmiş. Hank Pym mi Rami the Guardian mı diye sormuş. Bu karşılaştırma daha uzun bir videoda yapılsa daha iyi olurdu bence. Ama hızlı cevapta şunu söyleyeyim. Hem ilk yeşil fener yüzüklerini yapmış hem de Phantom yüzüğünü yapmış olmasından ve uzaylı fizyolojisinden dolayı Rami the Guardian diye söylerim. Ama karakterler de çok benzer, onu da söyleyeyim. Bir süper teşekkür de Vedat Çağlayan'dan gelmiş. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Kesenize bereket diye söyleyeyim. Konumuza dönecek olursak da benim şimdi anlatacaklarımın kaynağı daha çok World of Warcraft Chronicles Vol ikide yazılanlar olacak. Farklılıklar da illaki mevcuttur. Ancak ana kaynak bu olacak, öyle söyleyeyim. Benim anlattıklarımdan ayrı şekilde farklı kaynaklarda farklı bilgiler de olabilir. Onu da söylemiş olayım. Eğer bildiğiniz farklılıklar varsa onları da yorumlara bekliyorum diyeyim. Olaylar da Draenor adında bir tane gezegende başlıyor. Bu gezegen bir Titan olmadan şekillenerek ortaya çıkmış. Titan dedikleri şey yaratılışla ortaya çıkan Celestial benzeri varlıklar oluyor. Bunlar kozmosu gezerek takılıyorlarmış. Bunların ruhlarına World Soul deniyor ve bu World Soul ya da Titan ruhu Draenor adındaki gezegende yokmuş. Onun yerine Draenor'da yaşamın özü, hayatın kendisi varmış ve bu öz gezegenin bitki örtüsüyle birleşip çok agresif bir yapı oluşturmaya başlamış. Bu yapının adı Evergrowth olarak biliniyor. Kendisi Hive Mind mantığıyla çalışıyor. Yani farklı farklı zihinler tek bir zihne bağlı şekilde tek bir canlıymış gibi hareket ediyor. Ve agresif şekilde bütün gezegenin de üzerine yayılmışlar.
Eğer karşısına herhangi bir engel, tehdit olabilecek bir canlı çıkarsa ya da bir uzantısına saldırı yapılırsa Evergrowth bütün her şeyle karşılık verip saldırının önüne geçmeye çalışıyor. Büyümeye devam ettikçe de bütün Draenor Evergrowth tarafından ele geçirilmiş oluyor. Aggramar adındaki Titan da görevine devam ederken Draenor'un yakınlarından geçiyor. Henüz keşfedilmemiş bu gezegenin içindeki World Soul'u dinlemeye çalışıyor ama herhangi bir ses duymuyor orada. Gezegendeki Evergrowth da Aggramar'ın ilgisini çekiyor. Hiçbir yerde böyle bir şey görmemiş kendisi. Merakını gidermek için Evergrowth'u incelemeye başlıyor. Sonunda da agresifliğini, düzensizliğini ve yapabildiklerini görünce Draenor gezegeninin geleceğinden kuşkulanmaya başlıyor. Çünkü bu şekilde bir büyüme devam ettiği sürece bir noktada gezegeni tamamen tüketecek bir yapı haline gelecek Evergrowth. Gezegen ölünce de Evergrowth'un kendisi de ölmüş olacak. Aggramar da bu duruma müdahale etmeye karar veriyor. Ancak bu müdahalesinde Draenor'daki bitkisel hayatı yok etme gibi bir amaç yok. Hani Evergrowth'u budayarak agresifliğinden arındırıp normal bir bitkiye dönüşmesini istiyor. Bunu yapmak için de kendisinde şöyle bir sıkıntı var. Kendisi çok güçlü. Budama işlemini kendisi yapmaya çalışırsa sahip olduğu güçten dolayı Evergrowth'a zarar verebilir. Bunun önüne geçmek için de Grond isminde devasa bir elemental, yani enerjisel bir varlığı Draenor'da yaratıp Evergrowth'u düzgün bir hale getirmeye gönderiyor. Evergrowth ilk başta normal şekilde sarmaşıklarıyla saldırıyor Grond'a ve bayağı uzun süre savaşıyorlar. Grond ise çok güçlü bir yapı. Evergrowth'un büyük bir parçasını kopardığı anda yapı büyük bir acı çekmiş, sonrasında da bu tehditle karşı adapte olarak farklı bölgelerindeki organizmaları toplayıp Zang, Nanu ve Botan isimlerinde farklı organizmalar çıkarmış. Her birisi Evergrowth'un farklı bir yanını temsil ediyor. Grond ortaya çıkan bu organizmalarla savaşmaya başlıyor. Üç organizma da birbirleriyle uyum içerisinde saldırılar yapıyor Grond'a. Grond ise bayağı sağlam bir abi olduğu için karşılık verebiliyor rahat bir şekilde. Zang bu organizmaların en ufağıymış. Grond ise bu elemanı yakalayıp ikiye bölerek öldürüyor. Zang'ın çürüyen cesedi ise bu gezegen içerisinde Zangar denizine dönüşüyor. İkinci ölen kişi de Nanu adlı eleman oluyor. Grond bu arkadaşı avucunun içerisine alıp sıkarak öldürüyor. Nanu'nun kırılan kabuksu yapısı önce toprağın altına gömülüyor. Sonra da o bölgede ağaçlar çıkmaya başlayıp Tanaan ormanını oluşturuyorlar gezegende. Grond evet bu iki elemanı öldürüyor ama kendisi de hem yaptığı hamlelerle çok yoruluyor hem de rakiplerinden aldığı hamlelerle bayağı bir yaralanıyor. Rakiplerinden Botan adlı son organizmada Grond'un zayıflığını hissetmiş ama hala yenebilmek için güce ihtiyacı var. Bu yüzden önce kardeşlerinin bedenlerindeki yaşam enerjisiyle bağlantı kurup kendi boyutunu devasa bir seviyeye çıkarıyor. Sonra da yine direkt saldırı yapmak yerine dikkatli davranarak binlerce sarmaşıkla Grond'un vücudundaki yaralara sarılıyor. Grond bu sarmaşıkları umursamadan Botan'a saldırmaya devam ediyor ama olayı fark ettiğinde iş işten zaten çok geçmiş oluyor. Botan bu sarmaşıkları kullanarak Grond'un yaralarının içerisine girip daha da derin yaralar açmaya başlıyor ve daha fazla dayanamayan Grond'un bedeni olduğu yere parçalanarak düşüyor. Bu parçalardan da iki tane şey ortaya çıkıyor.
Birincisi bu parçaların düştüğü yer Nagrand ismi verilen dağları oluşturuyor. İkincisi de Grond elemental bir varlık olduğundan bu elementler Draenor'daki yaşam gücüyle birleşip her bir elementin vücut bulmasını sağlıyor. Hani ateş, su, toprak ve tahtanın vücut bulmuş halleri oluyor bunlar. Biraz klasik olacak belki ama bu elementaller evrendeki elementsel dengeyi korumaya çalışıyorlar. Bu Grond adlı ilk varlığın öldüğü ve elementallerin ortaya çıktığı merkez nokta Grond'un kafatasının olduğu yer ve burası elementallerin tahtı olarak isimlendirilmiş. Grond belki öldü ancak Aggramar'ın görevini gerçekleştirme umudu bu ortaya çıkan elementallerle devam ediyor. Daha doğrusu Grond'un parçaları Aggramar tarafından yeniden güçlendiriliyor ve onlar son kalan Bothan adlı organizmaya karşı savaşmaya devam ediyorlar. Uzun süren bu savaş sonrasında da Bothan da ölüyor ancak bu ölüm Zank ve Nano gibi diğer organizmaların ölümü ya da Grond'un ölümü gibi olmuyor. Bothan ölünce içinden spor yayılmaya başlıyor. Bu spor da elementallerin değişerek etten, kandan ve kemikten bir yapı haline dönüşmesini sağlıyor. Tabi bu süreç hemen olmuyor. Birkaç bin yıl boyunca devam ediyor ve sonucunda ilk olarak Grond adında bir tane canlı ortaya çıkıyor. Sonra da bu canlılar evrilmeye devam edip önce Ogron'a, sonra Ogre'ye ve en sonunda da orklara geliyor sıra. Elementaller sporlarla etkileşime girdiği ilk andan itibaren de küçülmeye başlıyor. Videonun konusu orkların boy ortalaması iki on beş santim civarındaymış. İlk ortaya çıkan Grond da altı metre civarı bir boya sahipmiş. Yani evrimleştikçe küçülmeye devam etmişler. Bu sporlar sadece elementalleri etkileyerek canlılar üretmemiş. Etkileşime girdiği bitkiler de canlanmaya başlıyor ve bunların sonucunda da Botani, Podlings ve Sporling gibi farklı farklı canlılar ortaya çıkıyor. Bu evrimleşmenin başlamasıyla gezegende inanılmaz bir değişim yaşanıyor. Orklar üzerindeki etkisi de hepsini tek bir tip canlı gibi değiştirmiyor. Karakterler küçüldükçe zayıflıyor ancak kendi aralarında farklı farklı ön plana çıkan özellikler de elde ediyorlar. Evet, orkların ortaya çıkışları aslında bu şekilde. Bu ortaya çıkan Ogron ve Ogre gibi canlılar arasında anlaşmazlıklar da çıkmaya başlıyor daha sonra. Ve bu anlaşmazlıklar devam ettikten bir müddet sonra da Ogre'ler, yani Ogre'lar olarak geçiyor sanırım, tam telaffuzunu bilmiyorum, efendileri olan Ogronlara karşı isyan ediyorlar. Ve bu isyanla birlikte hiyerarşik düzen bozuluyor. Yaratılmış olan Ogron ve Gron gibi canlılar öldürüldükten sonra da mağaralarda yaşamaya çalışan orklar ilk defa Draenor gezegeninin yüzeyinde yerleşik bir hayata geçiyorlar. O şekilde yapılar kurmaya başlıyorlar. Bu arada henüz Dark Portal açılmadı bu evrende, onu da söylemiş olayım. O konulara daha sonra gireceğiz. Yüzeye geçişten sonra da ork popülasyonu hayvan gibi artmaya başlıyor. Bir anda gelen bu artış yiyecek kıtlığını da beraberinde getirince orklar artık bölünmeye başlıyorlar. Black Rock, Lightning Blade, Dragon Maw gibi farklı isimlerde klanlar kurup bölgeye dağılmaya başlıyorlar. Bazıları da doğuya doğru göç edip Tanağan Ormanı'nın içerisine giriyorlar. Oradaki grupta orman ambiyansında kafayı yiyenler ve kafayı yemeyenler olarak ikiye bölünüyor. Kafayı yemiş olanlar vahşi bir yaşam biçimini benimserlerken akıl sağlığını korumayı başaranlar da kendi klanlarını kuruyorlar orada.
Ve bu şekilde de farklı amaçları olan orkların toplanarak kurduğu klanlar ortaya çıkmış oluyor. Orkların kültürlerinde genelde savaşmak yatıyor diye söyleyebilirim. Bunun sebebi ise şu. Yaşları altı yedi civarlarındayken normal yetişkin bir insan fiziğine sahip olabiliyorlar ki o zamanlarda da avcılık ve savaşçılık gibi eğitimleri başlamış oluyor. Savaşma veya öldürme konusunda da karakterler eğer kendi klanlarının devamlılığında, geleceğinde herhangi bir sorun veya bir tehdit algılarlarsa herhangi bir öldürme işleminden çekinmiyorlar. Bütün ork listesini burada belki saymam mümkün değil. Ancak filmde gördüğümüz Blackhand, Guldan, Draka ve Durotan gibi karakterlerin dışında Thrall da bayağı ünlü bir reistir. Ki zaten Draka ve Durotan'ın da çocuğu olur kendisi. Bu evrenle alakalı olarak merak ettiğiniz bir şey varsa onları da yorumlara yazın. Ben de bileyim, içerik listesini veya sırasını ona göre ayarlamaya çalışırım. Orklarla alakalı videomuz bu noktada son buluyor diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I just wish he knew.